Arkadaşlar, bugün Rosa rugosa bitkisini tanıtacağım. Rosa rugosa bitkisi Hollanda kuşburnu olarak da biliniyor. Bir başka adı da sahil gülü, deniz domatesi, plaj domatesi olarak da biliniyor. Doğal olarak Kore, Japonya, Çin, Kamçatka Yarımadası dediğimiz Uzak Doğu bölgesi bu bitkinin ana vatanı. Buradan bütün dünyaya yayılmış. Bitki 1796 yılında Japonya'dan İngiltere'ye getirilerek Batı dünyasıyla tanışmış. Batı'da çok ilgi gören bu bitki özellikle tuzlu suya dayanımı nedeniyle, soğuğa dayanıklı olması nedeniyle hızla yaygınlaşmış. Bitki fazla bakım gerektirmiyor. Arsız bir bitki. Özellikle deniz kıyılarında, kum tepelerinin üzerinde sağlıklı bir şekilde hızla gelişerek yaygınlaşıyor. Dolayısıyla rüzgar kesici özelliği var. Uzun süre çiçek açması nedeniyle arıların ilgisini çektiği gibi hoş da bir görünüm sergiliyor. Arılar için iyi bir nektar ve polen kaynağı. Mayıs'ta çiçeklenmeye başlayan bitki Eylül'e kadar çiçeklenmesini sürdürebiliyor. Soğuklanma gereksinimi yok. Soğuğa da dayanıklı bir bitki. Güneşi seven bir bitki. Drenajın iyi olması gerekiyor. Susuzluğa karşı da dayanıklı bir bitki. Batı'da özellikle deniz kıyılarında hızla yayılan bitki Almanya'nın kuzeyinde Sylt Adası dediğimiz bir adada, fazla da bir bitki çeşitliliği olmayan adada hızla yayıldığından dolayı o adaya özdeşleşmiş ve Sahil Gülü olarak da bilinmekte. Sylt Adası rakımın çok düşük oluşu, deniz seviyesine yakın oluşu, dolayısıyla gelgit olayları ve dalgalarla tuzlu suyun maruz kalması nedeniyle diğer bitki örtüsünün sağlıklı bir şekilde gelişememesi nedeniyle mutlak kalmış bir ada. Ama Rosa rugosa bu bölgeye iyi uyum sağlayarak geliştiğinden dolayı adayla özdeşleşmiş hale gelmiş. Bu bitki Hollanda'da da sahil kesiminde yaygın. Kuzey Yarımküre'nin birçok yerinde yetişen bu bitki Almanya'ya 1845'te geliyor. 1800'lerde yine Danimarka'ya daha sonra, daha sonra İsveç'e geliyor. 1845 yılında Amerika'ya geliyor. 1911 yılında çok yaygınlaşıyor Amerika'da ve Amerika'da istilacı bitki olarak adlandırılıyor. Bunun önüne geçmek için dikimi engellenmeye çalışılıyor bazı bölgelerde. Asidik toprağı seven bir bitki. Eğer ki toprak asidik değilse, azot fazla olursa büyümeyi teşvik ediyor ve çiçeklenme görülemeyebiliyor veya az çiçeklenme oluyor. Bitkinin budanması daha çok çiçek açmasını ve gelişimini teşvik ediyor.
Yaklaşık 2-2,5 metreye yüksekliğe ulaşabilen bu bitki yılda 30 ila 50 santim arasında bir büyüme gerçekleştiriyor. Ekildikten hemen ertesi yıl çiçeklenme ve meyve verimine başlıyor. Çiçekleri hoş kokulu çiçekleri var. Dolayısıyla petal yapraklar kurutularak reçel yapılabiliyor, marmelat yapılabiliyor, balın içine kurutulduktan sonra balla karıştırılarak bala aroma vermesi sağlanıyor ve balın gül balı üretiminde kullanılıyor. Şimdi Türkiye'de de Rosa damascena dediğimiz yağ gülü fazla yağ içermesi nedeniyle Isparta'da yaygın olarak yetiştiriliyor. Ancak bu yağlık bir gül olarak değerlendirmeyip bu gülü meyvesi ve uzun süre çiçek açması nedeniyle arıcılık sektöründe kullanılabilecek, teşvik edilebilecek bir bitki olarak değerlendirmek lazım. Meyveleri kuşburnu, iri, 2-3 santim çapında, biraz tepeden basık, tombul, yoğun C vitamini içeren mayhoş ama lezzetli meyveleri var. Meyveleri yılda 3-4 kez hasat yapılabiliyor. Meyveleri yeşil renkten daha sonra sarı, pembe, turuncu, kırmızı renge dönüşüyor. Dönüştükten sonra hasat ediliyor. Meyveleri çiğ olarak tüketilebildiği gibi çay kurutulup çayı demlenebiliyor veyahut da marmelatı yapılabiliyor. Birçok pastalara vesaire katılarak kullanılabiliyor. Çiçeklerin yaprakları da yine tüketilebilen bir bitki. Bu bitkinin yaprakları da keçiler tarafından tüketiliyor. Keçiler için iyi bir besin kaynağı. Dolayısıyla hayvancılık yapılan bölgelerde de değerlendirilebilir. Aynı zamanda arılar için de iyi bir polen kaynağı olabilir. Rugosa buruşuk manasına geliyor Latince'de. Dolayısıyla yapraklarının buruşuk olmasından diğer roza kuşburnu türlerinden farklı olarak yapraklarının buruşuk olması nedeniyle Rosa rugosa olarak tanımlanmış Batı dünyasında Latince. Türkiye'de de yaban hayatına faydası olduğundan dolayı hemen meyve ve çiçek verimine başladığından dolayı, hızla yayıldığından dolayı ağaçlandırmanın güçlükle yapılabildiği veya yanan orman bölgelerinde bu bitki değerlendirilerek kuşların, sincapların, ayıların, yaban hayvanlarının meyvelerini yediği bu bitkinin dikimi yaygınlaştırılarak hem arıcılığa hem de yaban hayatının gelişmesine fayda sağlanmış olabilir. Hemen ertesi yıl meyve veriyor demiştik. Bitkinin yaprakları sonbaharda sararıyor, daha sonra altın renge dönüşüyor ve dökülüyor. Her dem yeşil olan bir bitki değil ama bazı bölgelerde her dem yeşil olarak da kalabildiği söyleniyor. Genellikle deniz seviyesinde yaygın olarak hatta 100-200 rakıma kadar verimli bir şekilde yetiştiği söylenmekle beraber daha yüksek rakımlarda da arsız bir bitki olduğundan dolayı yetiştiği ifade edilmekte.
Bu bitkinin yaygınlaşmasıyla gül balı da yapılabilir. Gül balı üretiminde de bitki değerlendirilebilir. Gül balı halihazırda bizim yağ gülünün toplanmasında, hasatında arıların toplamaya engel olması nedeniyle gül balı yağ gülü üretiminde pek kullanılamıyor. Gül balı üretilemiyor. Ama bu kuşburnu, Hollanda kuşburnu, Rosa rugosa'nın dikilmesiyle gül balı üretimi de söz konusu olabilir. Bitkinin arsız olmasının sebebi tohumdan ürediği gibi köklerindeki rizomlardan da kolayca bir şekilde çoğalabilmesi. Eğer ki bitkiyi yayılmasını engellemek istiyorsak glifosat dediğimiz bir madde şeyler kesildikten sonra yerden toprak seviyesinden 5 ila 7 santim, 5 ila 10 santim arasında kesildikten sonra kesilen yerlere glifosat dediğimiz kimyasal sürülerek bitkinin rizomlarının ölmesi sağlanıyor. Aksi takdirde bitkiyi budadığınızda, kökleri temizlediğinizde dahi toprakta kalan kök parçaları kolayca bitkinin üremesine yeterli oluyor. Bitki hastalıklara ve dış etkenlere mukavim olduğu için bazı güllerin üretiminde anaç olarak da kullanılabilmekte. Bitki tuza karşı dayanımlı olması nedeniyle yol kenarlarında peyzaj bitkisi olarak kullanılmakta. Çünkü soğuk havalarda, kar yağışının olduğu bölgelerde yollar kışın tuzlandığından dolayı donmayı engellemek için ve bu tuzlanmış yollardaki tuzlu su yol kenarlarındaki bitkileri hasar verdiğinden dolayı bu bitki de bu tuzlu suya dayanıklı olduğundan dolayı, tuzlu suyu tolere edebildiğinden dolayı soğuk ülkelerde yol kenarlarında, refüjlerde kullanılan bir peyzaj bitkisidir yaygın olarak. Rüzgar kırıcı özelliği var dedik. Sahillerdeki kumlu alanlarda iyi bir örtücüdür. Çit olarak kullanılabilir dedik. Bahçelerde budandığı zaman daha da gürleşiyor. Çok vejetatif bir bitki. Hem çiçek açıyor hem meyve veriyor. Kışın üzerindeki meyvelere hoş bir görünüm arz ediyor. Kışın da kuşlara, sincaplara yiyecek kaynağı oluyor. Birçok özellikleri nedeniyle bu bitki tavsiye edilecek, değerlendirilebilecek bir bitki. Arıcılık sektöründe de uzun süre özellikle sonbaharda hem nektar hem de polen kaynağı olması nedeniyle hem de bal üretiminde hem de kolonilerinin arıların çoğalması ve yavru üretmesini teşvik etmesi nedeniyle tercih edilecek bir bitki. Bunlar 24'lü kasalar halinde satılıyor. Fiyatı çok da pahalı olan bir bitki değil. Alınıp bulunduğumuz bölgede sağa sola dikilebilir. Kolayca yaygınlaştığını göreceksiniz. Birçok arkadaşa tavsiye ediyoruz. Bu bitki Kuzey Yarımküre'de birçok ülkede yaygın olarak yetişmekle beraber ülkemizde pek diğer ülkeler kadar yaygın değil. Burada da yaygınlaşmasını ümit ediyoruz.